Herkese merhaba. Bugün sizlerle Kalinka şarkısını öğreneceğiz. Birinci ölçüden başlıyoruz. Sağ elimiz 5. parmak la notasına yerleştirdik. Parmaklarımız da dizildi. Sol elimiz 5. parmak re notasına yerleşti. Bu şekilde parmaklarımızı piyanoya yerleştirdik. Şimdi sağ elimizle örnekleyerek başlıyorum. Sağ elimiz önce la notasına basarak başlıyor. La, sol. Tekrar gösteriyorum. La, sol. Sol elimiz, sağ elimiz la notasına basarken hiçbir şekilde basmayacak. Sol derken basacağız. Onu örnekleyeceğim şimdi. La notasına bastık. La, sol derken sol elimiz 4 ve birinci parmak. 4 ve 1. Yani mi ve la notasına basılı duracak solde. Örnekliyorum. La, sol. Son kez. La, sol. Evet, devamında sağ elimiz mi, fa, sol. Tekrar örnekliyorum. Mi, fa, sol. Şimdi bir baştan birleştirelim. La, sol. Mi, fa, sol derken tekrar sol elimiz 4 ve 1'i basıyor. Sol. Yani her sol notasına bastığımda 4. ve 1. parmak sol derken sağ el beraber aynı anda basacaklar. Baştan örnekleyelim. La, solde bastık. Mi, fa, solde bastık. Tekrar örnekliyorum. Şimdi devamında tekrardan mi, fa, sol. Yani mi, fa, solü iki kere tekrar etmiş olacağız. Örnekleyelim. La, solde bastık. Mi, fa, solde bastık. Tekrar mi, fa, sol. Evet. Şimdi tekrar baştan hiç konuşmadan örnekleyeceğim.
Evet. Devamında sağ elimiz üçüncü parmakla başlayıp fa notasıyla fa, mi, re. Tekrar fa, mi, re. Sol elimiz re notasına basarken sağ elimiz beraber 5 ve 1'i basıyor re derken. Evet, tekrar gösteriyorum. Fa, mi, re derken beraber 5 ve 1. Evet. Baştan örnekliyorum. La, sol, mi, fa, sol de bastık. Tekrar mi, fa, sol de bastık. Fa, mi, re. Re'de 5 ve 1'i basıyorduk. Sol derken öncesinde sol el 4 ve 1'i, re derken 5 ve 1'i basıyor. Tekrar baştan alıp devam edeceğim. La, sol, mi, fa, sol, mi, fa, sol, fa, mi, re. Evet. Devamında sağ el la, la notasına basıyor. Örnekliyorum. La, la. Sol el la, la derken aynı anda 5 ve 1'i la, la. İki el bu şekilde devam edecek. Bir daha örnekliyorum. La, la. Bir öncesinden alalım. En son ne yapmıştık? Fa, mi, re. La, la. Zaten sol elim 5 ve 1'de kalmıştı en son re derken. Tekrar la, la derken beraber. La, la. Baştan alıyorum, birleştirelim. Sol, mi, fa, sol, mi, fa, sol, fa, mi, re ve la, la. Evet. Beşinci ölçüye geçiyoruz. Beşinci ölçüde önce sağ el örnekleyeceğim. Sağ el beşinci ölçünün başında hemen sol, fa. Tekrar örnekliyorum. Sol biraz daha uzun. Sol, fa. Son kez. Sol, fa. O sırada sol derken sol elimiz tekrar 4 ve 1'i basacak.
Sol, fa. Tekrar sol de beraber bastılar. Sol, fa. Fa tek. O sırada sol el basılı kalıyor solle beraber. Fa tek başına bastı. Şimdi la la'dan alalım ve 5. ölçüye geçelim. La la sol fa. La la derken 5 ve 1'i basıyoruz. Sol derken 4 ve 1. Sol, fa tek. Şimdi devamına bakalım. Sağ el daha önce gördüğümüz notaları tekrar edecek. Yani mi, fa, sol. Bunu görmüştük. O sırada sol el biraz farklı eşlik edecek ona. Bir bakalım bakalım. Mi, fa, sol yaparken sol el 4 ve 1 her notada beraber basacak. İzleyelim. Mi, fa, sol. Her notada sol elde 4 ve 1. parmaklarım sağ elle eşlik edip bastı. Bakalım tekrar. Mi, fa, sol. Evet. Şimdi la la'dan alalım. Birleştirelim burayı. La la'da 5 ve 1'di. La, la, sol, fa, mi, fa, sol. Evet. En başından alalım. La, sol, mi, fa, sol, mi, fa, sol, fa, mi, re. La, la, sol, fa, mi, fa, sol. Evet. Devamında tekrar mi, fa, sol. Aynı bölüm tekrar ediyor. Sol elde aynı anda beraber her notada basacak. Mi, fa, sol. Yani iki tane mi, fa, sol bastık. Mi, fa, sol, mi, fa, sol. En baştan alalım yavaş yavaş. Örnekliyorum. La, sol, mi, fa, sol, mi, fa, sol, fa, mi, re. La, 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 sol, fa, mi, fa, sol, tekrar mi, fa, sol. Evet, burada kalmıştık. Devamında da ilk başta öğrendiğimiz gibi mi, fa, sol'den sonra sağ el ne yapmıştı? Fa, mi, re. Tekrar aynısını yapacak. Sol el de fa, mi, re'de her notada 4 ve 1 basmaya devam edecek. Örnekliyorum.
Evet. Re'de 5. ve 1. parmak basacak. Re notasına basarken. Fa, mi derken tekrar 4 ve 1 devam ediyor. Re derken 5 ve 1. Örnekliyorum. Fa, mi değiştir, re. Evet. En baştan alalım yavaş yavaş. La, sol, mi, fa, sol, mi, fa, sol, fa, mi, re. La, la, sol, fa, mi, fa, sol, mi, fa, sol, fa, mi, re. Devamında tekrardan başa dönüp baştan aynısını çalacağız. Fakat başa dönmeden en son fa, mi, re yapmıştık. La, la, sol diye bağlıyoruz. Öğrenelim yavaşça. En son Re'ye basıp kalmıştık. Sol elde 5 ve 1'de. Re, sağ el la notasına basacak tekrar. Sol el tekrar 5 ve 1. Re'den devam edelim. Re, la, evet. Tekrar la, sol. Son kez örnekliyorum. Re'den alacağım. Re, la, la, sol diyerek baştan almış olduk. Sol de yine 4 ve 1. Bu şarkıda çocuklar her sol notasında 4 ve 1 denk geliyor. Onu basıyoruz. Ve her re notasında da re'ye basarken sağ elim 5 ve 1. Bu bize daha kolay çalmamıza yardımcı olacak bu ipucu. Fa, mi, re'den alıyoruz ve bağlayacağız tekrar başa. Fa, mi, re derken sol el 4 ve 1 basıyordu. Hatırlattık. Devam ediyorum. Fa, mi, re, la, baştan la, sol, mi, fa, sol, mi, fa, sol, fa, mi, re, la, la, sol, fa, mi, fa, sol, mi, fa, sol, fa, mi, re.
Re. Ne olmuş oldu? İkinci baştan aldığımda sonu değişti. İkinci baştan aldığımızda son ölçüde sağ el re basarken sol elde 5 ve 1'i bastı. Re, re. Ne yaptık? Beraber bastılar. Bitiriyor çünkü artık re ve daha sonra bir oktav sağındaki re'ye bastı. Şimdi en son ikinci çaldığımda fa, mi, re'den alıyorum. Fa, mi, re, re. Evet. Baştan alalım. En baştan ilk öğrendiğimiz birinci ölçüden ve hem ikinci tekrarı ve sonunu da öğrenelim. Sol, mi, fa, sol, mi, fa, sol, fa, mi, re, la, la, sol, fa, mi, fa, sol, mi, fa, sol, fa, mi, re. Başa dönüyoruz. La, la, sol, mi, fa, sol, mi, fa, sol, fa, mi, re, la, la, sol, fa, mi, fa, sol, mi, fa, sol, fa, mi, re. İkinci döndüğümde re ile bitirdik. Size şimdi videonun sonuna notaları koyacağım. Böyle notalara da bakabileceksiniz. Görüşmek üzere.